EkSeans'a hoş geldiniz, ben Ekin.
Ben Süleyman.
Bugün tekrar Filmolog oynuyoruz. Çok beğendiniz. <laughs> Yorumlarınız çok güzel demek isterdik ama <laughs> biz hemen ardından çekiyoruz ilk bölümü.
Doyamadık. Daha çok oynamak istedik.
Evet, video uzayacaktı bayağı. O yüzden dedik ki ikinci bölüm yapalım hazır gazı gelmişken. O yüzden üstümüz falan da aynı. Hadi enerjimizi kaybetmeden o zaman.
Evet. Kuralları bir hemen tekrar hatırlatayım. Filmolog bir sinema tabusu olarak düşünülebilir. Ekranda gördüğünüz kategorileri kullanarak filmleri anlatmaya çalışacağız birbirimize.
Aynen öyle. Hadi bakalım.
Hadi sen başla bu sefer.
Ben başlayayım.
Başlatıyorum süreni.
Başlat.
Başladı.
3 kelimeyle anlatıyorum.
Okey.
Çocuk, hapishane, uçurtma.
Çizgili pijamalı çocuk.
Evet, evet.
Uçurtmayı vurmasınlar mı?
Evet, uçurtmayı vurmasınlar. Heh, o güzel. Müzikle anlatacağım.
Oo.
Ya evde yoksan.
Neredesin Firuze?
<laughs> Evet. 3 kelimeyle anlatayım. Dolly Zoom. <laughs>
Vertigo.
Evet. Teknik açıdan ne bileyim. 3 kelimeyle anlatacağım. Otizmli, kardeş.
What Eats Albert Grapes Fruit? O mu? Şey, DiCaprio'nun oynadığı. Değil miydi?
Yok, Tom Cruise'un oynadığı.
Ha, Rain Man mi?
Yağmur Adam. Aynen. Ben diyorum İngilizcesi öyle miydi onun? Başlattım.
Mekan, okyanus.
Nemo.
Yes. Üç kelime.
Evet.
Korkutmak, şirket, tüylü.
Evet. What? Korkutmak şirket tüylü mü?
Hı hı.
Tüylü mü?
Tüylü böyle.
Şirketi korkutuyor tüylü.
Hayır. Ayrı şeyler bunlar.
Ha.
Korkutmak, şirket, tüylü.
The Wolf of The Wall Street ha.
Yok yok.
Şirket mi?
Şirket.
Nasıl şirket ya bu?
Bayağı.
Şirketi tüylü bir şey korkutuyor yani.
Yo.
Bilmiyorum.
Monsters Inc.
Ha ya evet, mantıklıymış.
Ya.
Gidiyor. Gidiyor.
Aa, taklit.
9, 8. Hey Spider-Man.
Evet.
<laughs> Taklide bak.
Olsun, son anda bildik. Başladı.
Heh, 5 saniyede anlatıyorum.
Okey.
Dur daha başlamasın.
Tamam.
Dur daha başlamasın. Heh, tamam başlasın. Kız altın tuğlalı yolda yürüyor, gidiyor.
Oz büyücüsü.
Evet. 5 saniyeyle anlatacağım. Kadın çocuğuyla birlikte bir yerde kapalı kalıyor.
Panic Room.
Değil.
Kadın çocuğuyla birlikte. Room.
Evet. <laughs> Paniği yok.
<laughs> Panik. Sakin Room.
3 kelimeyle anlatıyorum.
Okey.
Aile, süper güç. Süper güç.
Incredibles.
Evet.
İnanılmaz aile.
Aa, çok zor. Bu nasıl ya? Neyse.
Pas. Ve süremizin sonuna geldik. Neydi o zor olan?
Şey ya, Esaretin Bedeli'ni replik taklit pandemim diyor da replik aklıma gelmedi. Taklit nasıl falan <laughs> yapacaktım, asla anlaşılmaz.
Kazıyor, kaşıkla kazıyor.
Başlattım.
5 saniyede anlatıyorum. Ben ilk kelimeyi söylediğimden sonra saymaya başla.
Tamam.
Bilim kurgu Ridley Scott diyebiliyor muyuz?
Alien.
Hayır.
Alien.
Şey ya, Blade Runner da Ridley Scott dememem lazım zaten.
Ha. Zaten Ridley Scott 2.
Ama 5 saniyeydi.
<laughs>
3 kelime. Naziler.
Schindler'in listesi.
Yok.
Çok fazla nazi film var. Er Ryan'ın şey, piyanist.
Süt. Hayır, süt.
Süt mü?
Süt. Çok detay bir şey söyledim ama. Bir kelimem daha var, dur.
Hiç aklıma gelmedi.
Onu ne diyeyim, onu ne diyeyim?
5, 4.
Beyzbol sopası. O iki kelime yalnız. <laughs>
<laughs>
Şey, Soysuzlar Çetesi. Inglourious Basterds.
Ha.
Süt de şey, açılış sahnesinde süt istiyor falan ya.
Ha.
Çok detaylı. Aklımda o kalmış.
<laughs> Ya süt mü? Ben direkt aklıma Leon falan geliyor şimdi.
Aklımda o kalmış.
Leon <laughs> Nazi miydi falan. Ha pardon.
Başlatıyorum. Başlattım.
Başlattı. Heh, tamam. 3 kelimeyle anlatıyorum. Yam yam.
Salonun
Yok. Hapise. Hapis.
yamyam hapis.
Ha, yam yam ya, çok yam yam bir karakter var ya hani.
Hannibal Lecter. Hannibal.
Yani film.
Kuzuların Sessizliği.
Evet. Mekan anlatacağım.
Okey.
Konstantinopolis.
Konstantinopolis. Fetih 1453.
İstanbul değil. Evet. Tamam. Anlatıyorum.
Okey.
3 kelime.
Aa, çok merak etmiştim.
Ama çıkanlar geldi bana.
Allah Allah. O son anlatsana 3 kelimeyle anlatacağını.
Unuttum ki. Ha şey tamam. Hapis, kaçmak, komik.
Hapis. Komik. Allah Allah.
Küçükken seviyorsundur herhalde. Öyle bir şey demiştin sanki, ben öyle bir şey hatırlıyorum.
Allah Allah. Hapisten kaçıyorlar ama komik.
Türk, Türk, Türk.
Ha, Türk. Pardon.
Değil. Onda kaçmıyorlar.
O evet doğru. Aa, ne ya?
Maskeli Beşler.
Aa, okey tamam. Okey, başlatıyorum.
Tamam.
<laughs> Maskeli Beşler.
<laughs> Evet.
Oyuncular, oyuncuların diğer filmleri. Vavien bir oyuncu.
Tamam Engin Günaydın.
Diğer oyuncu Sofra Sırları.
Demet Evgar. Aa, ikisinin hangi film var ya? Yeraltı değil yani, Yeraltı'nın Demet Evgar yok.
Bilirsin ya, bilirsin. Bilirsin ya. Neyse, şeydi.
Neydi?
Aile arasında.
Ha ya. Oha, o kadar yeni mi?
Mekan uzay. Yok.
2001 bir uzay.
Değil, tekrar söyleyeyim mi mekan? <laughs> Kara delik.
Söyle.
Evet.
Interstellar.
Kara delik diyecektim de. Yönetmenin diğer filmleri Apocalypse Now.
Evet. Tamam. Godfather.
Evet. 5 saniye.
Hı hı.
Duygular var.
Ha, Inside Out.
Inside Out. Evet.
Sayılır mı?
Sayılabilir bence.
Bence de sayılabilir. Siz ne dersiniz?
Sayılabilir. Sanki sayılırdı. <laughs> Ya Inside Out'ta oyuncular diyor. Ulan dublajlı izlemişiz biz.
Yani.
Ne yapayım ben oyuncusuyum doğru.
O oyuncular ya da dur taklit yapayım, dur şimdi taklit güzel olur.
Oo, yap yap. Forrest Gump.
Yes. Bak. <laughs> Çok iyi ya. Taklit yapacağım yine.
Yap be. Iron Man.
Yes.
Yapıyor ha bak. Sen hep taklit yap.
Ben hep taklit yapayım değil mi? Bunun taklit yapılmıyor ama.
Yap be yine de.
Yapayım mı?
Yap be. Hangover.
Yes. <laughs>
Ekin'de artık sadece taklit yazıyor kartlarda. Aa, bitti.
Bitti.
Sen hep taklit mi yapsan ya?
<laughs> Yok artık. Sadece taklit yapmamı isteyenler yorumlarda belirsin.
Evet, bence iyi oluyor.
Ne yapayım?
Sessiz sinemada oynayalım bir ara.
Sessiz ama güzel olurmuş.
Sessiz sinema oynayalım mı bir ara? Yorumlarda belirtin. Başlatayım mı?
Başlat.
Başlattım. Yönetmen, Vertigo, Psycho, sayayım mı da?
Tamam, Hitchcock. Yok. North by Northwest.
Yok.
İp falan değildir herhalde.
Son hakkın.
Aa, çok fazla film var ki onun ünlü.
En ünlülerini düşün canım.
Rebecca.
Rebecca mı? Kuşlar oğlum.
Aa, kuşlar.
En ünlüleri diyorum, Rebecca diyor.
<laughs> Kuşları silmişim ben.
Mekan Anadolu.
Bir zamanlar Anadolu.
Aslında filmin içinde geçen kelimeyi söylememek lazım değil mi? Mekan olarak.
Aynen.
Olsun.
Süre gidiyor. 16.
Yönetmen Jurassic Park.
Spielberg.
Catch Me If You Can.
E.T.
<laughs> Asla eski filmler aklıma gelmiyor.
E.T. Neyse, o da gitti.
Ya asla eski filmler aklıma gelmiyor ya.
E.T. bir de Spielberg önceden de gelmişti. İlk E.T.'yi söylemişti sanki.
Yo, E.T. dememiştim. Yine Catch Me If You Can demiştim.
Hadi ya. Başlatıyorum.
Başlat.
Başladı.
Oo, taklit.
Okey.
Aa yok ya, çok zor bunun taklidi.
Yap ya yap.
Yok ya, yapamam.
Yap ya, yaparsın.
Yapamam.
Yaparsın.
Tamam, yapıyorum. <laughs> Bu çok daha...
Terminator mu?
Evet. <laughs> Çok alakalı değil.
Robotlu filmleri düşünüyorum.
Tamam. Taklit yapıyorum.
Yap. Superman.
Yes. Yani dur ama hangi film?
Man of Steel.
Yes. 5 saniyede anlatıyorum. Çocuk, şizofren, tavşan.
Donnie Darko.
Yes. Tamam. 5 saniyeyle anlatıyorum. Çok adını söyleyeceğim ama olmaz o yüzden. Neyse geçtim.
<laughs> Neydi o?
Çok adını söyleyecektim. Before Sunrise.
Ha, başladım. 5 saniye. Uyuşturucu, uyuşturucu.
Trainspotting.
Taklit.
Evet. Ratatouille.
Yok. Hannibal.
Ha.
Kuzuların sesini de yapıyordu aslında da. <laughs> 3 kelime. Tren, zayıf, Batman. Zayıf Batman.
Tam Christian Bale'in oynadığı hatırlamıyorum. Geçelim.
Makinist. <laughs> Niye bu kadar uzun süre kaldıysak?
Ha, bakayım. <laughs> Üç kelimeyle anlatıyorum.
Başladı.
Piyano, Nazi.
Piyanist.
<laughs> Taktikle anlatılmaz ki bu. O yönetmen de zormuş ha. Heh. Oo, taktikte zor. Oo.
Oo.
Oo. Ya ne güzel şeyler var da hiç çok zor anlatılıyor.
Oo. Hadi ya.
5 saniyeyle anlatıyorum. İşte herkes kaybolmuş, tek başına yaşıyor.
I Am Legend.
Evet. Aa 5 saniyeyle anlatıyorum. Karı koca ayrılıyor, koca çocuğa bakıyor.
Bilmiyorum ya. Neydi ki o?
Kramer Kramer'e karşı.
Aa, başladım.
Tamam.
Kukla. Çiu, çiu, çiu.
Iron Man. Harry Potter.
Hayır ya. Çiu, çiu, çiu.
What?
Cı, cı, cı. Ondan sonra.
Thor.
Piu, piu, piu.
Avengers.
Evet, hepsi var.
<laughs> Bu hepsiymiş.
Ha şey, üç kelime. Deprem, doğal afet. Deprem niye dediysem yok.
Küçük Kıyamet.
Doğal afet. Bir üç kelime daha söyleyeyim.
Söyle.
Tamam, doğal afet yok.
Deprem.
Aman boş ver, 2012 ya.
He.
Ulan deprem diyorsun. Niye doğal afet diyorsun?
Dünya sonu, dünya sonu de.
Evet işte. Sonra onu diyecektim. Sonra yine unuttum.
<laughs> Güzel program oldu.
Vallahi bu çok iyiymiş ya.
Yani biz çok eğlendik. Umarım siz de izlerken eğlenmişsinizdir.
Evet.
Bu içeriğin devamını görmek isterseniz yorumlarda belirtin.
Lütfen yorumlarda belirtin. <laughs> Oynayalım. Daha çok oynayalım.
Lütfen.
Evet, bir sonraki seansta görüşürüz.
Görüşürüz. Bay bay.